Daha önce de bu hukuksuzluklar oldu. Daha önce de bu haksızlıklar oldu falan meselesinde. İşte niye işte hep böyle o dört harfli kelimeye sığınılıyor falan. Çünkü suçluların telaşı içindeler. Suçluluğun telaşı içindeler. Size birkaç soru soracağım, cevap beklemiyorum. Bedrettin Bey ve Selçuk Bey de düşünebilir. Ya Allah aşkına CHP'nin son olağan genel kurulunu ya da kurultayını iptal ettirmeye çalışan Zekeriya Öz mü sen? İki lafın biri Zekeriya Öz diyorsun. Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş, bir sürü de oradaki delegeler, şeyler.
Ki halk da istemiyoruz dedi.
Yakalanmışsınız, orada usulsüzlükleriniz var. Divan Başkanlığında, İstanbul Delege şeyinde. Bakılsın teknik olarak CHP'nin son olağan kurultayı problemli. Bunu kendileri de gördü. Beykoz Belediye Başkanı tutuklandı. Beykoz Belediye Başkanı tutuklandıktan bir hafta sonra gitti Özgür Özel Beykoz'a. Bir hafta sonra. Beşiktaş'ta aynı gün oradalardı. 3-4 gün boyunca hiçbir yere gitmiyoruz, artık eylem biçimimiz değişmiştir falan demeye başlamışlardı. Neyse ki imdada, gündem olarak imdada Kartalkaya yangını yetişti. Aman gündem değişti, tekrar döndüler meclis grup toplantısı salonlarına falan. Beykoz'da belediye başkanı tutuklandı. Beykoz Belediye Başkanı'nı yakan 4 CHP'li belediye meclis üyesi. 4 CHP'li belediye meclis üyesi Zekeriya Öz mü yaktı? Şimdi Zekeriya Öz'ün Zekeriya Öz vari, Zekeriya Öz taktikleri filan iki lafının biri Zekeriya Öz. Ortada ne Zekeriya Öz var ne de Zekeriya Öz uygulaması var eğer o uygulamayı eleştiriyorsan. Senin kendi belediye meclis üyelerin seni yakmış, senin başkanını yakmış. Bir başkası Ali Kılıç, Maltepe Belediye Başkanı, mağdur ve tanık sıfatıyla ifade verdi. Bir başkası Şükrü Genç, Sarıyer eski belediye başkanı. Şimdi <clears throat> mevcut görevdekiler tutuklandığı için biz eskilere sıra gelmedi. O da tutuklandı. Hiç kimse bakmıyor, ilgilenmiyor. Anlatabiliyor muyum? Suçluluğun, suçluların yani o konuda iktidarla muhalefet bir yönüyle ortak bir siyaset götürüyorlar. Yakalandıklarında aynı malum odaklara, aynı malum günah keçilerine işi bindirme, sorumluluğu yükleme. Bu neden? Suçlu yakalanmalın, suçluluğun ya da İnönü'nün ifadesiyle suçluların telaşı. Başka bir şey değil. Buna böyle muhatap olacaksınız. Buna böyle cevap vereceksiniz. Bunun cevabı budur. 4 belediye meclisi üyesinin bir belediye başkanını yaktığı bir yerde bana eski savcıyla falan gelme diyeceksin. Çünkü Zekeriya Öz'ün bahsettiğin taktikleri arasında böyle bir şey yoktu diyeceksin.
Ya dediği tarih zaten 2007-2008 falan ya.
Evet. Evet.
Yani kaç sene oldu?
Ayrıca Zekeriya Öz 2011 yılının Mart ya da Nisan ayında görevden alındı. 14 yıldır 15 yıldır yok. Hangi taktiklerden bahsediyorsun? Yani o dönem darbe soruşturmasını götüren ekip Ali Fuat Yılmazer Emniyet İstihbarat'ın başındaydı. O da 2011 Nisan ayında zannediyorum görevden alındı. Emniyet İstihbarat Şube Başkanı Ergenekon soruşturmasını yapan isim. Yani 14 yıldır yok bu insanlar. Peki.